25 Aralık 2021 Kuşadası Kofana avı.
Evet, 25 Aralık
Kuşadası
Kofana avı.
Kofana avı
Veysi arkadaşımız çekiyor.
Veysi arkadaşımız şu anda balığı çekiyor.
Evet. Veysi'cim kaç Ah, mal göründü.
Evet. Mal göründü Veysi. İnşallah 3-4 kilo vardır.
Yok abi, 1,5 kilo falan.
Aynen. Bülent abi, kamerayı görüyor değil mi?
Efendim.
Veysi de çekiyor değil mi?
Biraz uzak çek abi, uzak. Uzak.
Veysi'yi çek. Biraz suyu çek, ondan sonra bir de orayı çek abi.
Biraz sağa doğru gitti hala, onu almadım.
Tamam oğlum, Veysi'yi çek.
Onun
Önünden geçti herhalde ya. Sağa gitti.
arkadaşımız Veysi şu anda kofanayı çekiyor. Az kaldı. Allah'ın izniyle.
Yakında mı? Geldi mi? Görünmüyor.
Az kaldı. Dönüyor. Onu alacak ya büyük ihtimal.
Alsın ya zaten. Sen gel, tepkimi çek de.
Yok, tepkini çekiyorum zaten. Gel bu tarafa sen, geldi.
Geldi mi?
Ha.
Al bu araya su. Şuraya, şuraya. Şurada. Şuraya. Burayı mı?
Dur ben getireceğim, geldi.
Buraya mı geleyim? Nereye geçeyim?
Buraya gel, buraya. Şey ağzında ha, ucunda Ali.
Ne?
Dikkat edelim.
Zargana da aldım.
Ha, çarpmayı ağzından yemiş.
Şuraya getirsen bana çok güzel olur.
Nereye?
Şuraya.
Oraya değil, şuraya getireceğim.
Nereye?
Şuraya, şu araya. Çekil sen. Biraz çekil.
Bu araya mı?
He.
Buraya yetişemem. Gel.
Dur. Dur dur Ali dur.
Dur abi.
Zaten yoruldu balık, gel.
Ali arkadaşımız balığı alıyor şu anda.
Al oradan ha. Ha, tamam.
Aldı. Helal sana Veysi. Bugün 3 mü oldu 2?
Dur abi.
2 mi 3 mü bugün?
2, üçüncü, ikisi kaçtı.
Üçüncü. Biri kaçtı, bu üçüncü.
Göster balığı. Aldır.
Evet.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Maşallah.
Zargana da ağzında.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Abi. Kırmızıya bas abi.